Evet, çayımız kaynamak üzere tekrar. Altını biraz kısayım. Vehbi abiyi bekliyorum. Karnımız aç. Yani açlıktan midem sırtıma yapıştı. <laughs> Abi çay daha verebilirim.
Varsa alayım.
Hemen. Atilla, çay içiyor musun abi?
Şimdi ben aklımı ayarlamakla uğraşıyorum.
Anladım abi. Çayları dolduruyorum. Kendime de bir çay alayım. Benim çayım da soğudu. Özdemir kardeşimin bardağı. Benim bardağım.
İyi abi ya. Bir de piyasalar iyi olsa ben daha iyi olacağım da abi.
Piyasalar?
Özdemir kardeşim, bu senin.
900 lira aldım malı kaça takacağım abi?
Buyur.
Özdemir abi.
Ya.
Bana maliyeti 900 lira.
Ya muhabbet çok güzel vuruyor ya.
Vurdu mu?
Deli gibi vuruyor ya.
Abi izleyelim ya. Oo, izleyelim abi, dur. Arkadaşlar da izlettirelim.
Yok ya.
Evet, güzel vuruyor. Şöyle hafiften bir zoomladım.
Dedim ya ben sana.
İstavrit var.
İyi, iyi. Hadi görüşürüz. Ben sağlam ya.
Aç bırakmayız yenge.
Özkan Özbay var yanımda.
Aç bırakmayız, merhaba.
Beni aç bırakmıyor. Tamam tamam. Hadi görüşürüz.
Abi karıştıra karıştıra çekiyorum.
Kesin 5 tane var burada.
Bilemiyorum ama bakalım. Balık ufak çünkü.
Çünkü bayağı bir vurdu çünkü. Bir taneymiş ya.
Ufak ya ama bir tanesi iyi.
İyi.
Bir tanesi iyi.
Ufak olsun.
Bardağını karşıya al. Bardağını öbür tarafa al. Benimki kalsın, benimki kalsın. Heh, seninkini karşıya koy, öbür tarafa. Heh. Ha, şöyle yapacağım. Evet, balığımızın bir tanesi bu arkadaşlar. Şöyle yakın plan göstereyim.